Ben
Görememek ve hasret biraz da kıskançlıkla ortaya girince bu ortaya çıkmış olabilir bence.
kırk sekiz bölüm boyunca Melek'in bana e, duygularının
Peki.
Samimiydi çünkü ikisi de bence.
Peki.
Melek'in bana Heh.
Yorum yapacak olan yoksa bir dakika baş başasınız. Lütfen dinliyoruz sizi. Buyurun.
Başlayalım. Melek, e, ben hayatımda e, demiştim sana, hatırlıyorsan ki hani sen küçüklüğündeki dualarımsın. Hani yok.
Tamam bir dur ya.
Yani küçüklüğümde dualarımsın. Hani hayal ettiğim biri gibisin. Çünkü her şeyin dört dörtlük. İnsanlara karşı bakıyorum, erkeklere karşı soğuk. İçeride bana sıcak. Ya niye böyle oluyorum ya? İçeride bana sıcak. Bu bana çok iyi hissettirdi. Ve ben çok iyi hissettim açıkçası. Ve ben de dedim ki ben güzel bir hayat yaşayacağım herhalde. İyi bir ciddi bir ilişkim olacak ve ilerleyecek. Dışarıda sonra bu durumları görüyorum. Bunlar ne alaka diyorum. Nereden çıktı diyorum. Bakıyorum oraya. Ya abi duramıyorum ki. Bakıyorum nereden çıktı?
Şunu çıkarsak mı ya?
Bu nerede oldu? Bu nerede oldu? Ya niye böyle oluyorum bilmiyorum. Çok doldum. Ondan sonra da ben de bitti gitti ama hayatıma bir şey kattığın için teşekkür ederim. Hakkını helal et, hakkım varsa ya da yanlış bir şeyim varsa ben bitir, bitireceksek bitirmek istiyorum yani. Dayanamıyorum. Bittim yani.
Melek.
Ağlamam ağlamam nereden çıktı ya?
Ya Melek için bir şey demeyeceksin çocuğa.
Söyleyeceğim. Sakin sakinleşmesini bekliyorum.
Tamam benim, benim bu benim bu sen söyle.
Ha, bir dakika da Melek'e verelim.
Ee, Ufuk da benim benim hayatıma gerçekten güzel şeyler kattı.
Tamam abi. Düzelmeye çalışıyorum ya.
Ama ben dediğim gibi e, sahtelik yapamazdım.
Rezil.
O benimle bugün çok kez konuşmaya çalıştı. Ama eğer ben sahte bir şekilde içim soğumuşken onunla devam etseydim eğer, bu da benim karakterime yakışmazdı. Ee, teşekkür ediyorum her şey için.
Bu kadar mı? Ee, bir bitirme ilişkiyi bitecekse de helalleşti yani seninle. Senin var mı?
Ya hakkım, hakkım sonuna kadar helal olsun.
Yarına dair söyleyeceğim bir cümlen varsa onu da alalım.
Ya burada ne ne olur ne gösterir yani bilemiyorum ama inşallah senin de benim de herkes için de her şeyin hayırlısı olur. Ben kendimi izlediğimde de bir tık seninle olduktan sonra ikimizin de daha sakin kalıp pasifleştiğini, burada kendini güzel ifade edemediğini de düşündüm. Ee,
İlişki öncelik değil mi? Ne alaka kendini ifade edip ne yapacaksın?
Müsaade et. Onların süresi.
e, yani konulara çok dahil olamadık. Gözümüz e, aşktan körleşti vesaire. Belki şu anda bu şekilde olması daha iyi olmuş olabilir diye.
Kendini ifade edemedin mi bu ilişkinin içinde olduğun için?
Evet, edemedim ya da e, bil, bilmiyorum. Yani benim de yaptığım e, yanlışlar vardı ama dışarıda ben on üç yaşımdan beri kendim çalışıp kendim kazandığım için e, Ufuk'un hayatımda bu kadar çok baskı kurmasını ben kaldıramadığım için ondan özür diliyorum.
Durum anlaşıldı ya.
E, başka da bir şey söylemek istemiyorum.
Yani ayrıldınız, doğru mu?
Evet.
Üzgünüm. En azından bir netliğe kavuştu. Ne oluyor
Evet. Ya
Teşekkür ediyorum.
demeyeceksin. Yüzleştiniz.
çok teşekkür ederim.
Söylemek istediklerinizi söylediniz.
İstediğim buydu. Siyah beyaz.
Olması gereken de buydu.
Gri olmasın.
Ee, ilişkilerin kapanışa ihtiyacı var.
Peçete mi?
Herkes bu şansa sahip olamıyor her zaman. Ee, bu öyle bir kapanış aslında kalbi biraz da soğutmak için faydalı bir şey. Çok daha rahat belki aklınızdan atabilirsiniz, çıkarabilirsiniz, kalbinizden çıkarabilirsiniz. Yaşadınız, denediniz, olmadı. Çok doğal. Her ilişki mutlu sonla bitecek diye bir durum söz konusu değil. Burası zaten tam da bunu deneyimleme yeri. Ee, sarılmak ister misiniz? Bir şey söylemek ister misiniz? Kaldıracağım meleği. Yani tabii ki dışarıdan bak.